Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf L G S hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bugün yine üç tane soru aldık. Üçü de arkadaşlar kareköklü sayılardan olacak. Kareköklü sayılarda çok sorulan örnek sorulardan geliyor arkadaşlar. Deneme sınavlarında, yazılı sınavlarınızda hocalarınız tarafından arkadaşlar karşınıza çıkartılacak olan sorular diyelim ve bir numaralı sorumuzla arkadaşlar başlayalım. Şimdi soru şöyle soruluyor. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere kareköklü sayılarda çarpmayı vermiş ve A'yı karekökün içine almayı arkadaşlar göstermiş. Bakalım. Bir kenarı A olan karenin köşegen uzunluğu A karekök ikidir diyor. Yani kenarları A, A derseniz bunun köşegenini arkadaşlar kenarın karekök iki katı geleceğini söylemiş. Önemli bir bilgidir. Buradan çok sorular gelecek. Doruk şekildeki gibi yan yana üç tane kare çiziyor. Bu karelerden birincinin köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna. Bakın. Birincinin köşegeninin uzunluğu, yani arkadaşlar bu çizdiğimiz yer, bunun kenarının uzunluğuna, ikincinin köşegen uzunluğu üçüncünün kenar uzunluğuna. Yani ikincinin köşegeninin uzunluğu da ikincinin, pardon üçüncünün neyine eşitti arkadaşlar? Kenar uzunluğuna eşit. Devam. İkinci karenin alanı yüz yirmi sekiz santimetre kare olduğuna göre birinci ve üçüncü karelerin çevreleri toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi bize ikinci karenin alanını vermiş. O neymiş arkadaşlar? yüz yirmi sekiz. Şimdi alanı veriliyorsa ben bir kenarını bulurken ne yapıyordum çocuklar? Alanının karekökünü alıyordum. Şimdi karekök yüz yirmi sekiz altmış dört çarpı iki demektir. O da ne olacaktır? sekiz karekök iki olacaktır. Demek ki ikinci karenin bir kenarının uzunluğu sekiz karekök iki, sekiz karekök iki. Bak şimdi buradan devam edeceğim. Şöyle devam edeceğim. Şimdi ikinci karenin bir kenarı sekiz karekök iki ise o zaman birinci karenin köşegeni ne olacaktır? sekiz karekök iki. Şimdi köşegeni sekiz karekök iki ise hani yukarıda bilgi vermişti ya, kenarları A, A olursa bunun köşegeni ne oluyordu? Bunun karekök iki katı. O zaman sen burada sekiz karekök ikiyi karekök ikiye bölersen buradaki birinci karenin bir kenarını kaç bulacaksın? sekiz olarak bulacaksın. Güzel. Şimdi burada da şöyle söylemişti ikinci verilen bilgide. Buradan bir kenarı, şuradan gidelim bakın bir kere daha okuyalım. Köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna, ikincinin köşegen uzunluğu üçüncünün kenar uzunluğuna eşittir. Şimdi ikincinin köşegeninin uzunluğunu bulmam lazım. Kenarı sekiz karekök iki ise köşegenini bulurken bunun karekök iki katını alacaktım. Yani sekiz karekök iki çarpı karekök iki. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki, sekiz ile ikiyi çarparsam kaç geldi? on altı. O zaman üçüncü karenin de bir kenarını ben ne buldum çocuklar? on altı olarak buldum. Şimdi benden istediği şey neydi?
Buradaki birinci ve üçüncü karenin çevrelerinin toplamı arkadaşlar. E bakalım bir kenarı sekiz olan karenin çevresini ben nasıl buluyordum? sekiz kere dört yapacağız. Oradan kaç gelecektir? otuz iki. Bir kenarı on altı olan karenin çevresini bulurken on altı ile dördü çarpacağım, altmış dört. Şimdi ikisini toplayacağım ve birinci ve üçüncü karenin çevrelerinin toplamını bulacağım. iki ile dördü topladım altı, üç ile altıyı topladım dokuz. O zaman bunların çevrelerinin toplamı da doksan altı geldi. Arkadaşlar dedik bu e, şu köşegen sorusu özellikle arkadaşlar e, köşegenden kenara gitme ya da kenarlardan köşegenlere gitme çok önemli olan sorulardan bir tanesidir dedik. Bir sonraki sorumuza çocuklar geçtik. Bakalım neymiş? Şimdi soru şöyle verilmiş. A B C birer doğal sayı olmak üzere A karekök B, yine A'yı karekökün içine almayı söylemiş. Kareköklerde toplama, kareköklülerde çıkartmayı arkadaşlar kullanacağımızı belirtmiş. Bir de yarıçapı R olan dairenin çevresinin iki pi r olduğunu bize vermiş. Devam ettirelim. Aşağıda bir kenar uzunluğu karekök yüz kırk yedi metre olan kare şeklindeki bir levha verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bak burada karekök yüz, yüz kırk yedi çok büyük bir sayı. Senin onu A karekök B şeklinde yazman gerekir. Şimdi yüz kırk yedi dediğimiz şey kırk dokuz çarpı üçten gelir. kırk dokuz dışarı yedi diye çıkar. İçeride ne kalır arkadaşlar? üç kalır. Yani bu karenin bir kenarının uzunluğu ne oldu? yedi karekök üç metre oldu. Bu cepte. Devam ettirelim. Bu levhanın köşelerini merkez kabul eden ve yarıçap uzunluğu karekök on iki metre olan dört tane çeyrek daire dilimi levhadan kesilerek atılacak. Kalan parça tabela tasarımında kullanılacaktır. Bak şimdi. Köşelerini merkez kabul eden derken şuradan mesela birinci köşeden bir çeyrek daire, buradaki köşeden bir çeyrek daire, buradaki köşeden bir çeyrek daire, buradaki köşeden de bir çeyrek daire çıkartacak ve bunun yarıçapı kaçmış arkadaşlar? Karekök on iki. on iki dediğin şey dört kere üçtür. O zaman bunun yarıçapına kaç gelecek arkadaşlar? iki karekök üç gelecek. Şimdi bunları kesip çıkartıyor. Kalan şeklin neyini istiyor arkadaşlar sizden? Çevresini istiyor. O zaman şöyle bir yapı kalır. Bak şimdi. Ortadan bir kenar. Şöyle bir çeyrek daire. Aşağıya indirdim. Buradan bir çeyrek daire. Kenara aldım. Bir çeyrek daire. Yukarı çıktık. Bir çeyrek daire şekli tamamladık. Yani benden buradaki yapının arkadaşlar çevresini bulmamı istiyor. O zaman direkt şuraya gidelim. Bakın şimdi.
Burasının tamamını biz ne bulmuştuk? yedi karekök üç. Burası yarıçap iki karekök üç. Burası yarıçap iki karekök üç. O zaman iki kök üç. iki kök üç daha dört kök üç etti. yedi kök üçten dört tane kök üçü çıkartırsanız şuradaki parçaların her birinin uzunluğuna ne gelecek çocuklar? üç karekök üç. Şurası da üç karekök üç olacak. Şurası da üç karekök üç olacak. Bunlar tamam. Şimdi bir de ekstradan ben çevreyi bulacaksam eğer buradaki yayın da arkadaşlar çevresinin uzunluğunu bulmam lazım. Şimdi dairenin çevresi neymiş? iki çarpı pi çarpı r'ymiş. Bu cepte. Ama bu tam daire. Benim elimde olan neydi çocuklar? Çeyrek daire. O zaman bunun çevresini bulurken bunu ne yapmam lazım? dörde bölmem lazım. O zaman verilenleri yazalım. iki çarpı pi'nin değeri aşağıda üç verilmişti. Çarpı yarıçapı bize kaç vermişti? iki karekök üç. Karekök on iki idi. iki karekök üçe çevirdim. Bölü ne diyeceğim arkadaşlar? dört diyeceğim. Güzel. O zaman direkt sadeleştireyim. iki kere iki dört. Aşağıda da dört var gitti. O zaman oraya ne kalacak arkadaşlar? üç karekök üç. Yani şuradan da her birinin uzunluğuna üç karekök üç gelecek. Şimdi artık soruyu bitireceğim. Bitirirken de şu hareketi yapalım arkadaşlar. Şimdi dört tane kenar vardı. Şu rengi ben bir değiştireyim, öyle çözeyim. dört tane kenar vardı. Şurası üç kök üç, altı kök üç, dokuz kök üç, on iki karekök üç. on iki karekök üç artı. Buradaki çeyrek dilimlerden de arkadaşlar yürüyelim. Bunların da her birini üç karekök üç bulmuştum. Kaç tane vardı? dört tane. O zaman on iki karekök üç de oradan geldi. E on iki kök üçte on iki kök üçü toplarsanız da sorunun cevabını yirmi dört karekök üç arkadaşlar. Yani C seçeneği gelmiş oldu. Yine ee, çok orijinal sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Böyle e, ufak tefek taktikleri var, teknikleri var. Onları iyi anladıysanız gelecek olan benzer soruları da rahat bir şekilde yaparsınız dedik. Ve bugünün arkadaşlar son sorusuna geldik. Bakalım son soruda neyi kullanacakmışız? A B C D birer doğal sayı olmak üzere A karekök B, yine A'yı karekök içine alma, kareköklerde toplama, kareköklerde çıkartma kullanacağımız şey. Bakalım. Adem amcanın yetmiş iki dekametre kare ve doksan sekiz dekametre kare büyüklüğünde kare şeklinde iki bahçesi vardır. Birer köşeleri ortak olan bahçeler <clears throat> ve bu bahçelerin köşelerinde bulunan kare biçimindeki iki sulama havuzu aşağıdaki şekilde modellenmiştir. Kare biçiminde bahçeler var ve arkadaşlar kare biçiminde havuzlar var. Devam. Bu havuzların ikişer kenarları bahçelerin ikişer kenarlarıyla çakışık ve her birinin yüzey alanı sekiz dekametre karedir. Şimdi arkadaşlar bunun alanı da sekiz dekametre kare, bunun alanı da sekiz dekametre kare. Güzel.
A köşesinde bulunan bir su kaynağında bu havuzlara su aktarmak amacıyla bahçeleri sınırlayan çizgiler boyunca su kanalı açacaktır. Tamam. Bu kanalın toplam uzunluğu en az kaç dekametre karedir? Şimdi bak arkadaşım, buradan suyu verecek ve bunu en kısa yolla havuzlara aktarmaya çalışacak. O zaman nasıl gidersin? Bana bir şurasının uzunluğu lazım. Buraya geldikten sonra buradan birinci havuza gidecek. Buradan da ikinci havuza gider. En kısa yoldan sen oradaki havuzları suyla doldurmuş olursun. O zaman yapacağımız hareketler şunlar çocuklar. Bakalım. Şimdi bunun alanı yetmiş iki dekametre kare ise. E bir kenarına ne gelecek o zaman? Karekök yetmiş iki. Bu ne demektir? dokuz ya da direkt şöyle yapalım. otuz altı çarpı iki demektir. O zaman bunun bir kenarı altı karekök iki oldu. Yani şurasının uzunluğu altı karekök iki. Diğer tarla alan neydi? doksan sekiz dekametre kareydi arkadaşlar. Bahçe. O zaman alanı doksan sekiz ise bir kenarını bulurken karekökünü alırım. Karekök doksan sekiz. E bu da ne demek olur arkadaşlar? kırk dokuz çarpı iki demek olur. kırk dokuz kök dışına yedi, karekökün içine ne gelecektir? iki. Bunun bir kenarı da yedi karekök iki olacak. Bu da cepte. Şimdi bana bir de şurasının uzunluğu lazım. Onun da bir rengini değiştirelim hemen şuradan. Z yapalım. Şimdi buranın tamamının uzunluğu altı karekök iki idi. Şimdi havuzun alanı sekiz ise bir kenarı ne olacaktır? Karekök sekiz. Karekök sekiz ne demektir? iki karekök iki demektir. O zaman şuradaki kısmın uzunluğuna altı karekök ikiden iki karekök ikiyi çıkartırsak bunun uzunluğuna ne gelecektir? dört karekök iki gelecek. Güzel. Şimdi burası şuradaki çizgimizin uzunluğunu da bulmamız lazım. Tamamının uzunluğu yedi karekök iki. Şuradaki dilimin uzunluğu iki karekök iki. Çıkartırsam buraya ne kalacaktır? beş karekök iki. Artık arkadaşlar e, suyu aktarmada kullanacağımız en kısa yol. Şimdi onu da şöyle üstünden geçerek tekrar bir daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi şuradaki uzunluğu alacağım. Orası neydi? altı karekök iki idi. Artı. Burasının uzunluğunu dört karekök iki buldum. Artı. Şuradaki son kısmın uzunluğunu da beş karekök iki buldum. Karekök içleri hepsinin aynı. altı kök iki ile dört kök ikiyi topladım. on kök iki. beş kök iki daha kaç gelecektir? on beş karekök iki. Onun da cevabı C seçeneğinde olacaktır dedik. Bugün arkadaşlar e, aldığımız soruları da tamamlamış olduk. Hepsi birbirinden değerli sorular. Hepsi birbirinden güzel sorular. Deneme sınavlarının kalıp sorularından arkadaşlar bugün çözdüğümüz sorular. E, artık e, kareköklü sayılardan da üç tane sorumuzu çözdüğümüze göre bundan sonraki dersimizde de olasılık konusuyla arkadaşlar devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.